Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf Arapça ders kitabı yüz, yüz altmış ikinci sayfa yetmiş beşinci dinleme. İstemiye ilel cümel ve da alame sah emame el cümle es sahiha. Cümleleri dinle ve doğru cümlenin önüne tik işaretini koy. Değerli öğrencilerim, burada bir dinleme etkinliği var. Dinlenen etkinlikte doğru cümleyi bulma çalışması var. Ben din öğretimi sayfasındaki seslendirmeye göre burada doğru olan cümleye tik işaretini koydum. Fakat burada bütün cümlelerin anlamını vereceğim. İnşallah. Birinci grup Es-seyyara cedide, Es-seyyara kadime. Es-seyyara araba, taksi, cedide yeni, araba yenidir. Es-seyyara araba, kadime eski, araba eskidir. Burada din öğretimi sayfasında ikinci cümle olan cümle doğru cümledir. Ona tik işaretini koyuyoruz. İkinci grup El metru garib, El metru ba'id. El metru metro, garib yeni, metro yenidir. El metru metro, ba'id uzak, metro uzaktır. Burada din öğretimi sayfasında el metro garip, metro yakındır cümlesi doğru cümle. O cümleye tik işaretini koyduk.
Üçüncü grup Eşşâhine kebira, eşşâhine sagira, eşşâhine kamyon, kebira büyük, kamyon büyüktür. Eşşâhine kamyon, sagira küçük, kamyon küçüktür. Evet, bu grupta da din öğretim sayfasındaki dinlemeye göre eşşâhine kebira, kamyon büyüktür cümlesi doğru cümle. Bu cümleye tik işaretini koyduk. Dördüncü grup el-hafile tavile, el-hafile kasira, el-hafile otobüs, tavile uzun, otobüs uzundur. El-hafile otobüs, kasira kısa, otobüs kısadır. Yine din öğretimi sayfasına göre el-hafile kasira, otobüs kısadır cümlesi doğru cümle. Bu cümleye tik işaretini koyuyoruz.